Atlar düzüm düzüm Haydar kardan çıkmıyor çıkmıyor, kardan çıkmıyor. Çağırın pirimi gelip yetmiyor. Kamber cevap etmiş daha gitmiyor. Yürü Sultan Hızır, car günün geldi. Yetiş Merdan Ali, yar sende kaldı. Yürü Sultan Hızır, car günün geldi. Yetiş Merdan Ali, car sende kaldı.
Bizim Eller programını dinlediniz. Yıldızların Altında.
Evet, şu an Alicja R altı yüz üç böyle. Şu an T R yirmi yirmiyi açıyorum.
Gelip geçer almıştı. Meğer başı hep kasırgaymış sevgilim, sevgilim.
Gönül oyunudur bunun.
Evet, tekrar Alicja R altı yüz üçe geçiyorum. Şunun ses potunda bir sorun var. Bunun şu ses potunda bir sorun var. Bakın.
Sana hasret bekliyor sevgi.
Bunda böyle bir sorun var. Bilmiyorum, açıp bakmak lazım. Gerçi fazla da anlamam da.
Gönül oyunudur bunun, İzi kalmaz demiştim. Meğer içimde yanan bir volkanmış sevgilim, sevgilim, sevgilim.
Bir rüzgardır gelir geçer sanmıştım. Meğer başımda esen kasırgaymış sevgilim. Gönül oyunudur, bunun izi kalmaz demiştim. Meğer içimde yanan bir volkanmış sevgilim. Güftesini Ercüment Er'in yazdığı, Saadettin Kaynak'ın Segah makamındaki eseriyle Nusret Ersöz'ün yorumuyla selamladık bu gece sizleri. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz Yıldızlar Altında programının yepyeni bir bölümüne, yepyeni bir gecemize daha. Programı hazırlayan Sevtap Aksal, teknik yapımda Betül Altuntaş ve ben Tayfun Yöndü. Her gece olduğu gibi sizlere yine T R T Antalya Radyosu'ndan sesleniyoruz. Bu bir saatimizi segah ve sabah makamında eserlerle değerlendireceğiz. Bir başka segah eserde Meral Uğurlu'yu dinliyoruz şimdi. Dellalzade'nin bestesi. Çok kıldı harap dilleri mahmur nigahın, hep oldu cihan lütf ile mesrur nigahın. Bu neşe edip alemi mecbur nigahın, hep oldu cihan lütf ile mesrur nigahın.